Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spike'ı 20 rütbe yapacağız. 20 biliyorsunuz, ben her karakterim 15 rütbe ve üstü. Şimdi 20 rütbe yapacağım. Arkadaşlar, yorumlara baktım. Hiç yorum gelmedi. Ben de videodan önce kasacağım. Onu söyleyeyim, kupaları. Ve sonra size bu işte bir 20 rütbe ya da 15 rütbe yaptım videoları şeyde gelecekler. Videodan önce kasacağım ve videoda gelecek. Neyse, biz daha çok konuşmayalım. Dikkatimizi verelim. Oho. Spike da ne güçlü bir şey ya. Bayılıyorum. Gördünüz mü? Az önce bir Daryl aldım. Oha oğlum, herkesi öldürüyorum lan ben. Allah belanı versin. Git. Git. Aa. Neyse. Devam. 20 rütbe için bir birincilik yetiyor. Ve sonra biraz da kupa kasacağım. Evet, sen var beni alır. Bu ne ya? Ya git git. Ya Allah'ım ya. 2 saat sürüyor işte. Bundan sevmiyorum ya. Devam ya, devam. İyice sinirlerim bozuldu ya. Abi dibinden vuruyorum. Tek dikeni geliyor ya. Bazen de Spike böyle vuruyor ya. Hiç hoşuma gitmiyor. Gıcıma gidiyor. Aldık. Orada da bir Spike var. Aha. Alacağım. Hadi be. Uf, muhteşem oynuyorum.
Piper sal beni Piper. Ya salsana kardeşim. Lan öleceğim. Ya bu ne? Ya bir dur yavaş. Ya git git. Hii, Allah belanı. Bulaşma bana, bulaşma bana. Bulaşırım sana. Heh, selamun aleyküm. Allah belanı versin. Oh son anda. Oh ya. Aksesuarı varmış. Neyse aldık. 5 kupa gerekiyor. 5 kupa için ilk 4'e girersek tamamdır. İlk 4'e mi girmem gerekiyor? Aynen. Çünkü bazı kupalar çok olunca dördüncülüğe 4 kupa verebiliyor. Ama 5 veriyor ben biliyorum. Tamam, ilk 4'e girmem lazım. Şu kult benimle uğraşmazsa. Heh, ne yapacağını zannediyorsa. Tamam, orta işgal edilmiş. Biri var mı? Yok. Aha. Tutturabilir miyim? Yok, kaçar. Ultisi var. İlk dörde mi girmem gerekiyor? Aynen. Hadi birileri ölsün ya. Dur aslında şu biti alabilirim. Biti alırsam salacağım çünkü. Bit pustu.
Aa, zaten ilk dörde girmişim. Başla. 1. Allah. Neyse, sonuçta girdik ilk dörde. Tamam, Spike 20 rütbe. Evet, 20 rütbe yaptık. Oh. Çok iyi oldu ya. Spike 20 rütbe olduğunu görmek iyi geldi. Bir de arkadaşlar bonus büyük kutu açacağım. İnşallah bir şey çıkar diyorum. Açıyorum. Acaba bir şey çıkar mı? Yıldız gücü veya aksesuar da çıkabilir. Çıkmadı. Heh, aksesuar bile çıkmıyor ya. Ya bir orana bak ya. Aksesuar bile çıkmıyor ya. Allah'ım ya. Hiç anlamıyorum cidden ya. Tek bu aksesuar kaldı zaten, trambolin. Neyse, video bitti arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve bana abone olmayı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.